Evet çocuklar, son bölümde Baldi toprağı almış ve sizi serbest bırakmıştı. Şu an toprak içeride ne haldedir kim bilir. Ve biz de bugün toprağı kurtarma operasyonunu başlatıyoruz İlayda. Herkes hazır mı?
Evet, hazırız.
Toprağı sessizce içeriden alıp bir an önce arabamıza atlayıp gideceğiz. Hadi çocuklar.
Toprağa bir şey yapmamışlar umarım ya.
Umarım bunu başarabiliriz. Çok dikkatli olun. Baldi içeride ve toprak da içeride. Ona göre herkes ayağını denk alsın. Toprak, Baldi'nin oyunlarında kazanamayıp burada kalmıştım ve diğer dört arkadaşın gitti.
Yo, kazandım.
Son oyunda kaybetmiştin Toprak. Ve şimdi sana güzel bir haberim var. Arkadaşların seni kurtarmaya geliyor.
Gerçekten mi?
Evet.
Yes be, artık kurtulacağım.
Baldi'nin zayıf bir anını yakalayıp seni buradan çıkaracağız.
Umarım beni kurtarabilirler.
Evet arkadaşlar, şu anda bu videoya sizden efsane bir like bekliyoruz Toprak'la. Like atmayanlar like'larını atsın ve kurtarma operasyonu başlasın. Toprak burada bekle arkadaşlarını. Çocuklar, Baldi içeride. Ve şu an bir telefon görüşmesi yapıyor. Yani dikkati dağınık. Çok dikkatli olursak toprağı rahat bir şekilde kurtarıp buradan kaçabiliriz. Gelin önce Baldi'yi bir dinleyelim bakalım ne konuşuyormuş.
Orada. Ses çıkarmayın.
Sessiz. Alo, kitap kırtasiye mi? Bu çocuklara hazırladığım korku oyunları vardı, onları hazırladınız mı? Ne diyorsun oğlum?
Ne diyor oğlum? Git oğlum.
Git oğlum ya. Allah Allah.
Oha, kaçmasaymışız bize korku oyunları oynatacakmış ya.
Bence de.
Eğer yakalanırsak bir oyunları bize oynatabilir.
O yüzden kesinlikle yakalanmamanız lazım çocuklar. Hemen buradan çömelerek malzeme odasına geçin. Baldi şu an bayağı bir yoğun. Yürü.
Şuna bakın ya.
Tamam tamam, sen bana oyunların hepsini yolla. Ben bütün çocukları oynatacağım. <laughs> Hadi görüşürüz. <laughs> Oy, karnım çok ağrıdı. Hemen tuvalete gitmem lazım. Oy.
Toprak, toprak,
Toprak,
Toprak iyi misin? Sana bir şey yaptın mı?
Toprak.
Yok, bir şey yapmadı bana.
Hemen çıkın buradan çabuk.
Hemen çıkmalıyız.
Baldi, Baldi tuvalete gitti. Bayağı bir zamanımız var. Fırlayın.
Çabuk, çabuk, çabuk.
Çabuk.
Acele edin.
Çocuklar, bir an önce arabaya binip buradan uzaklaşmamız lazım. Çabuk.
Koşun ya, ne oluyor ya?
Yerler buz, ayağınız kaymasın. Çok dikkatli olun.
Fazla kayıyor ya. Hadi. Lan hadi.
Oy, motoru bozmuşuz ya. Şu toprağa bir bakayım ne yapıyormuş. Toprak, dostum burada mısın? <laughs> He? He? Lan! Toprak! Toprak kaçmış. Arkadaşlar, Toprak nerede gördünüz mü? Yorumlara muhakkak yazın bak. O toprağı bulacağım ve diğer çocukları da bulacağım. Onlara çok korkunç oyunlar oynatacağım.
Koş.
Çocuklar, Baldi'den kurtulduk.
Ne oluyor yine ya?
Sür İlayda, sür gidelim çabuk.
Bas bas hızlı ol.
Çabuk çabuk çabuk.
O kim?
O ne? İlayda, Baldi mi bu?
Ne yapacağım? Ne yapacağım? Çarpmayı mı?
Hayır ya, yakalandık.
Ne yapacağız?
Bu aşağıda değil miydi bu?
Evet.
Şunu ez ya, bir şey yap.
Aşağıdaydı. Ne yapacağım?
İnin diyor bize.
Gitmiyor, gitmiyor. Basıyorum ben.
İlayda bassana gaza.
Nasıl git arabalarla gidiyorum ya.
Basıyorum gitmiyor. Bak basıyorum.
Oha, arabayı tutuyor.
Ne yapacağız ya?
Oha.
İçeride en son telefonla konuşuyordu çocuklar. Bu ne ara geldi buraya?
Kaçmamız lazım ya.
Çocuklar, beni bırakıp nereye gidiyorsunuz? <laughs>
Bizim peşimizi bırak ya.
Buradan çıkış olmadığını size söylemiştim.
Ne yapacağız ya?
Hemen arabadan inin ve sınıfa geçin. Beni çok kızdırdınız.
Yine yakalandık ya.
Ya yıkalandık yine ya. Ne uğraşacak şimdi bize ya?
Sıkıldım ya.
Çocuklar, siz sandığımdan daha aptalmışsınız gerçekten.
Ee, aynen.
Baldi'den kurtulmak yok demiştim size oyunların başında. <laughs> Ben normalde sizi bugün fazla yormayacaktım. Daha doğrusu toprağı yormayacaktım. Ama siz beni çok sinirlendirdiniz Atıf. O yüzden size özel eziyetli oyunlar getirdim.
Ya ne eziyeti ya?
Nasıl eziyet?
Ya biz ne yaptık ki sana?
Birazdan göreceksin Atıf.
Of ya.
İlayda, yılanın başı sensin biliyorum.
Ya ne yapayım?
Toprağı kaçırma planını sen yaptın.
Ya ne yapayım, çocukları kurtarmayayım mı?
Vallahi o yaptı.
Çocukları kurtarayım derken şimdi sen yandın. Evet, ekran başındaki dostlarımız, bu videoya sizden efsane bir like ve yorum bekliyorum. En son videoya tam iki bin yüz yorum yapmışsınız. Bu sefer üç bin yorum istiyorum. Hepsini tek tek okuyacağım. Yorum atmayanı bulacağım. Evet çocuklar, ilk oyunumuz isim şehir. <laughs> Önünüzdeki kağıtlarda isim, şehir, hayvan ve eşya yazıyor.
Eşyamı ülke yazdım ben.
Hayır, eşya yazacaksın. Ve her bir e, oyun için süreniz tam yirmi saniye olacak. yirmi saniye içinde dört şeyi de yazacaksınız. Yazamayan cetveli yiyecek. <laughs>
Elektroşoklu mu?
Elektroşoklu değil. Bunu AliExpress'ten almadım. Buradan aldım. Tam yirmi saniye süreniz başlayacak. Hazırsanız ilk harfi söylüyorum. B. B harfi. A'dan sonra gelen harf. Süreniz başladı.
B ile şehir var mı?
Var.
Ben vallahi buluyorum, çok kolaylar.
Süreniz bitmek üzere çocuklar. Kalemi bırakın deyince bırakacaksınız.
Ekran başındaki arkadaşlarımız, isim şehir oyununu seviyor musunuz? Yorumlara muhakkak yazın.
Ben yaptım.
Evet. üç, iki, bir. Bırak kalemleri. Atı Emir. Hayır, Emir'in sonuncusu sayılmayacak. Kalemi bırak demiştik. Toprak, ismi oku.
Berat.
Burcu. Belinay.
Bizim Berat.
Bulem.
Güzel, herkes yazmış. Evet, şehir oku.
İstanbul Bandırma. <laughs> Bandırma.
Bandırma bir şehir mi?
Hayır. Bandırma Balıkesir'in ilçesi Toprak. <laughs> Sen Bolu, Batman,
Bolu. Batman.
Bursa.
Bursa, Bursa, Toprak.
Bursa.
Bir eksi puan aldın. Evet, şimdi hayvan oku.
Balık.
Bu kalemun.
Bu kalem.
Sıradaki bitli arkadaşımdan gelsin. Bit.
Boğa.
Boğa.
Boğa, boğa. Evet, o ikisi iki turda da aynısını yazdığınız için siz tam puan alamayacaksınız. Onu hesaplayacağız.
Ama ben de çekti ya bana.
Evet, son şey eşya. Eşya.
Balon balon.
Balon.
Balta.
Balta.
Boru.
Boru.
Buzdolabı.
Hayır, sen sonradan yazmışsın Emir.
Bere.
Bere. Ve son puan tablosuna göre oyunu kaybeden arkadaşımız Emir oluyor.
Ya beni hiçbirini saymadınız ki. Atıf abi de bazılarını yapamadı.
Atıf, Atıf'ın hiç boşu yok. Senin bir tane boşun, iki tane de yarım artın vardı. Evet çocuklar, birinci oyunun kaybedeni Emir oldu. Emir gel bakayım buraya. Evet, bu cetveli buradan aldım. Hafifçe dokunayım bakayım acıtacak mı?
Aa!
Acıttı mı lan?
Çok acıktı hatta.
Evet çocuklar, bunu bir tur daha oynayacağız ve daha sonra yeni oyuna geçeceğiz. Harfi söylüyorum. Zilin Z'si başladı süreniz.
Ne onda nasıl isim yok ki?
Evet, on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş.
Benim anaokulun öğretmenimin ismiydi.
Süreniz azalıyor İlayda.
E şehir yok ki öyle.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Zeynep.
Şehri ben de bulamıyorum.
Evet, Toprak. Zon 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 zongul.
Ya aşağı ipucu verdi ama ya.
Ya Emir bana bakıyor ya.
Emir, kopya mı çekiyorsun?
Ya ben hiçbirini buna yapmayacağım valla.
Ben neydi oğlum bekle.
Atıf, süren azalıyor.
Hayvan yok ki ya.
Hayvan var. Üzeri çizgili bir hayvan. Zep zep zep. beş, dört, üç, iki, bir, bırak. Kollar, elleri kaldır. Evet Toprak. Toprak.
Bana toprak yazıyor. Bana ne?
Üstünden geçti, gördüm. Gerçekten üstünden geçti.
Zehra.
Zehra.
Züleyha.
Züleyha.
Zeren.
Zeren.
Yok. Süleyman.
Yok mu? İsim bulamamış Emir.
Zade.
Zade, bravo. Arkadaşlar.
Bunlar Z ile isim bulmakta zorlanmışlar. Siz yorumlara yazın bakalım Z ile isim. Evet Toprak. Şehir.
Zonguldak.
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 Yok.
Emir bunu da mı az önce kopya verdim, dinlemedin mi?
Zonguldak.
Evet. Emir hariç herkes bilmiş.
Emir oyundan bırak ya.
Hayvan.
Hayvan. Ben de zebra zebra.
Zebra.
Zürafa.
Zürafa.
Ben de zebra yazdım.
Zebra.
Ben de zebra yazdım.
Zebra.
Zebra.
Evet. Sadece İlayda tam puan aldı buradan.
Zonguldak.
Eşya.
Zil.
Zurna.
Zurna.
Ben de zil yazdım.
Zil zil zurna.
Yok.
Boş.
Zar.
Zar. Atıf. Zarı attın ve altı altı. Düşeş geldi. Emir. Bu oyunun da kaybedeni sen oldun dostum. Gel.
Evet bizim yerimize de ya.
Ya iki kere üst üste olur mu ya?
Bir de şaka ya. Niye bulamıyorsun ya? Bir sürü şey var işte.
Emir'in yedi eline cetveli var eğlenden.
Bir zebra yazdım. Yok hayvan Zonguldak. Emir'in kağıdı o kadar boş ki sadece zebra.
Evet. Emir. Temu'dan aldığım cetveli deneyeceğim senin üstünden.
Kötü olmasın.
Temu olsun Temu.
Temu'dan aldım.
Ufacık bir gıdıklayacak. Hazır. Çık.
Aa!
Ne oldu?
Elimi yaktı.
Evet çocuklar.
Emir çarpıldı.
İlk oyunu bitirdik. Şimdi sırada ikinci oyunumuz var. Evet çocuklar, ikinci oyunumuz sizin için özel getirttiğim şişeyle şişe çevirmece.
Bu nasıl özel şişe?
Bu şişe özel getirttim Temu'dan.
Portakal suyu mu?
El çubuğu sisteminden geliyor.
Ya işte.
Evet.
Demet sponsorum mu oldu ya?
Evet çocuklar dinleyin. Şişeyi önce normal bu şekilde düz durdurmaya çalışacaksınız. Bu tur bittikten sonra asıl mevzu kapak üstünde durduracağım.
Ben nasıl durdurayım ya?
Böyle mi?
Aa, durdurayım ya.
Böyle mi? Kendin
Aynen böyle. Kapağın üstünde durduramayan şişeyi, pardon, cezayı yiyecek.
oralara gitme, tövbe estağfurullah.
Evet Toprak başla. Normal durduruyorsun.
Hayır ya. Ben deniyorum.
Ne yapıyorsun artık? Şişeyi mi temizliyorsun?
Atıf şişeden cin çıkarmaya çalışıyor.
Tövbe estağfurullah.
Çok zor ya.
Dur bir dakika.
Aa!
İrem de durduramadı.
Mata.
Oha, evet çocuklar. Birinci turda kimse durduramadı.
Ben...
Eğer ikinci turda da durduramazsanız Temu'dan aldığım cetvel geliyor.
Oo!
Toprak durduramadı. Emir de durduramadı.
Şak şak.
Şişe yamuk ya.
Şişe yamuk şu benim.
Atıf da durduramadı.
Konuşuyorsun ha.
İrem durdurdu. İrem kurtuldun cetvelden. İlayda çok dikkatli ol. Evet.
Tek tek tek.
Toprak, İlayda, Emir ve Atıf. Ellerinizi açın. Temu'dan aldım.
Sıra sıra.
Cız.
E bunda bir şey yok. Bismillahirrahmanirrahim.
Kız Temu'dan aldığı belli ya.
Elektrik veriyor ya.
Temu'dan aldığım max cetvel.
Evet, sırada ikinci tur. Dik durduracağız.
Hadi toprak göster olsun.
Bir tane hakkı var.
Herkesin üç hakkı olsun.
Tamam iki oldu. Üç.
İrem.
Tamam.
Bir, iki, üç.
Ya git ben atmıyorum ya.
Emir sıra sende. Bir, iki, üç.
Aa.
Asla değil.
Ama çok var.
Atıf. Hadi bakalım Atıf.
Hadi atın.
Bir de sıfır.
Artık Artık masaya atıyoruz, yere
İki de sıfır.
Masaya.
değil.
Abi şimdi
Üç de sıfır.
İnternet var.
İlayda atabilecek misin bakalım?
İmkansız ya.
Aynen.
Bir.
İlayda yaklaştı.
İki.
İlayda çok yaklaştı. Oha! Bravo çocuklar. Hepiniz de beceremediniz. O yüzden hepiniz de cetveli hak ettiniz.
Ver anasını satayım.
Herkes ellerini uzatsın ortaya. Selena, Selena gel gibi uzat. Hayır hayır, ortaya uzatın şuraya.
Ama niye çarptın beni?
Herkes ellerini ortaya uzatsın. Hazır. Hepinize birden combo yapacağım. Tek bir dokunuş. Bir, iki, üç. Nasıl cetvel? AliExpress'ten aldım. <laughs> Evet arkadaşlar, üçüncü yarışımıza geldik. Like atmayanlar varsa onları görüyorum. Like atın lütfen. Şimdiki oyunumuz ülke bayrağını bilemeyen yastığı kafasına yer. <laughs>
Ya yastık mı ya?
Biz ülkenin bayraklarını nasıl bilelim?
Bayrak mı bileceğiz ya?
Ya hepsini nereden bileceğiz?
Yastık olmasın.
Tek tek mi soracaksın? Anlamadım ya.
Evet, tek tek sizi oturtacağım ve
Ne bayrağı ya?
Tövbe estağfurullah.
kafanıza bayrakları koyacağız. Ve bayrağı bilemeyen kafasına yastığı yiyecek.
Ayrıca geceler
Evet arkadaşlar.
Hangi bayrak?
Emir, bayrağı bilemezsen kafana yastığı yersin.
Ne Fransa'sı, Rusya salak.
Ya ne Fransız oğlum ya?
Emir, maalesef bilemedin dostum.
Hayalim pencere.
Sıra Toprak'ta.
Bana gel.
Arkadaşlar kısa bir bilgilendirme. Bu videoda İlayda maalesef oynayamıyor. Burnundan küçük bir operasyon geçirmişti. Risk etmeyelim dedik. Toprak'la devam ediyoruz.
Ne acaba bilebileceğim mi?
Ağzı değildi.
<laughs>
Beşiktaş.
Brezilya. Eee, Baylo.
Bravo Toprak. Otur bakalım.
Ronaldo.
Sıra Atıf'ta.
Bakalım ne çıkacak.
Oo.
Bence de.
Atıf.
Abo.
Bilemezsin.
Ya bekleyin bu şeydi.
Bilemezsin.
Ee, Mezopotamya.
A Yok devesinin nalı. <laughs>
Yok demen alır.
İndonezya.
Arkadaşlar bu bayrağı bilen yorumlara muhakkak yazsın. Atıf bilemedi.
Ben kötüyüm bayraklarda ya.
Gecelerde pişen.
Bildiğim şey. İtalya mıydı?
Bravo!
<laughs> Bunu biliyordum.
Başa döndük.
Acaba ne çıkacak ya? Pişen mi?
Emir. Abi bu ne?
Bunu bilirsin yani.
<laughs> Bunu ben bilmiyorum. Bu ne?
Üç, iki, bir.
Emir.
<laughs> Arkadaşlar Emir uçtu. Emir'i getirin.
Gel.
Emir gitti.
Bakalım Toprak uçacak mı?
Başlıyoruz.
Toprağa ne geliyor?
Toprak.
Abo.
Japonya.
Ya bu çok...
Bravo!
Ama çok kolay.
Kolay geldi.
Bazı gecelerde pişen mi ya?
Atıf.
Hayalim pencerem.
Atıf hazır mısın?
Hazırım.
Heyecanlı dakikalar başladı.
Oo.
Ya bana niye böyle bayraklar geliyor ya?
A <laughs> Atıf cümlesini tamamlayamadı. <laughs> Evet sırada İrem.
Bazı gecelerde pişen mi ya?
Ne geliyor, ne geliyor? Ay, Almanya.
Bazı geceler.
Bilemedin İrem. Belçika'ydı o. <laughs>
Almanya! Almanya lan Almanya! Ha ben.
Belçika ya, Allah Allah.
Gönder.
O üst üste.
Son tur arkadaşlar.
Oo.
Brezilya. Bana çıkmıştı sayılmıyor.
Neymar Junior da Silva.
Oo, ne geliyor? Oo.
Bilemedim. Norveç, Norveç.
Bilemedi. <laughs>
Ne ya?
İs, İs, İsveç miydi lan? Neydi lan bu arkadaşlar? Arkadaşlar yoruma yazın.
Oo, aklıma ne geliyor?
Ya saçma sapan bir bayrak gelmesin. Ya gene mi? Ama ya aynısı.
<laughs> Evet son yarışmacımız İrem.
Hadi bakalım, yastık yastık yemeden bitiremeyeceğim.
Acaba ne çıkacak?
Bu ne?
Bir Polonya. <laughs> Evet arkadaşlar, bugün videomuzun sonuna geldik. Efsane oyunlar oynadık. Umarım beğenmişsinizdir. Çocuklar siz keyif aldınız mı?
Ben çok keyif aldım. Mükemmel.
Evet. Siz de keyif aldıysanız bu videoya efsane like ve yorum atmayı sakın unutmayın. Sizleri ekip olarak çok seviyoruz ve bu videodan sonra hangi oyunların oynanmasını isterseniz yorumlara muhakkak yazın. Ben de bu dangalaklara oynatacağım. Size söz veriyorum. Sizleri çok seviyoruz. Kendinize çok, çok iyi bakın.
Sakın deneme, kaçma, kovalama. Senin gibisini çok, çok, çok gördüm. Affedemem, hayır. Sesin gelmiyor hiç, yok, yok, yok. Bye bye.